Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Sizler için hazırladığım ve limit yayınlarından çıkan etkinlikli soru bankasının testlerini çözmeye devam ediyorum. Şu gördüğünüz beyaz kitabın testlerini çözüyoruz. Şuradaki test numaralarını takip ediyorsunuz. Bundan önceki 4 testi yükledim. Bu 5. test. Bundan sonra da testler serbest düşme konusuna kadar devam edecek. Arka arkaya yükleyeceğim. Daha önce olduğu gibi yine hatırlatıyorum. Testleri dinlerken açılır açılmaz siz durduruyorsunuz. Soruyu bir okuyup kesinlikle önce kendiniz bir çözmeye çalışıyorsunuz. Sorunun ne demek istediğini anlamadan çözümleri dinlemenin size bir faydası olmayacak. Bunun üzerine basa basa söylüyorum. Onun için mutlaka kendiniz bir soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Soru ne diyor? Onu bir anlamaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra çözemeseniz çözdüğünüz takdirde yine çözümleri dinliyorsunuz. Çünkü farklı şeyler de öğrenebilirsiniz. Çözemediğiniz zaman da çözerek, çözümleri dinleyerek nerede hata yaptınız, nereyi yanlış düşündünüz onu öğrenmiş oluyorsun. Dolayısıyla o konu anlatımını dinledikten sonra testlerin çözümüyle iyice pekişmiş olacak. Gelin şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, doğrusal bir yolda t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre araçlar tekrar yan yana geldiklerinde K aracının hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur diye soruluyor. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verdiğini biliyorsunuz. Doğrusal bir yol dediği için alınan yolla yer değiştirme aynıydı. Kırmızının altında kalan alan daha fazla olduğu için ilk 2 saniyede öne geçiyor L aracı. Sonra K aracı bakın şöyle bir T anında yetişiyor. Şöyle T'yi işaretleyelim. Yetiştiği anda hız değerine de V diyelim. O soruluyor zaten. K'nin hız değeri soruluyor. Ne yapacağız? L'nin aldığı yolla K'nin aldığı yolları eşitleyeceğiz. K'nin aldığı yol şu üçgenin alanından bakın altta kalan alan bunun aldığı yolu verecek ya da yer değiştirme miktarını. V ile T'yi çarpıyorum, 2'ye bölüyorum, aldığı yolu buluyorum. L'nin aldığı yol ise 10 çarpı yani V çarpı T dikdörtgenin alanından buluyoruz. T'ler sadeleşti. Bakın buradan V eşittir 20 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Cevap C seçeneğidir. İkinci soru. KLMN araçlarına ait bazı grafikler şekillerdeki gibidir. Buna göre bu araçlardan hangileri düzgün doğrusal hareket yapmaktadır diye soruluyor. Düzgün doğrusal hareketin diğer adı sabit hızlı hareket. Yani eşit zaman aralıklarında eşit yol alması gerekiyor. Bakın bir defa ikinci grafik hız zaman grafiğinin sabit hızlı olduğu görülüyor. Ayrıca konum zaman grafiğinin eğimi de sabit olması nedeniyle ikinci grafikte sabit hızlı hareket olduğunu ifade ediyor. Bakın şu sabit ivmeli hareket olduğu için bu olamaz. Burada ise konum sabit. Konum sabitse hız sıfırdır. Yani burada araç duruyor. Düzgün doğrusal hareket yapması söz konusu değil. K ile L aracı yalnız düzgün doğrusal hareket yapıyor. Cevap B seçeneğidir.
Üçüncü soru. Doğrusal bir yolda ilk hızı 10 metre bölü saniye olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın 8 saniye sonraki hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Son hızı bulmak için bakın delta V bağıntısını şöyle yazıyoruz. Son hız eksi ilk hız yani V0. Buradan son hızı çektiğimiz zaman ilk hızla delta V'nin yani hız değişiminin toplamı bize son hızı verecek. İlk hız verilmiş bakın 10 metre bölü saniye. İvme zaman grafiğinin altında kalan alanda hız değişimini veriyor. Bakın şu alanla şu alanın cebirsel toplamı delta V'yi verecek. 4 kere 8 32. Burası 32 metre bölü saniye yapıyor. Şu alan ise şu kenarla yani 4 ile eksi 4'ü çarptığım için eksi 16 metre bölü saniye yapıyor. Buradan delta V ne olacak? 32 eksi 16'dan delta V'nin artı 16 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. O halde son hız eşittir ilk hız yani 10 artı delta V. Delta V yerine de 16 yazıyorum. Son hızın 26 metre bölü saniye olduğunu buluyorum. Buna göre cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru. Doğrusal yoldaki KL araçların hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. T eşittir 0 anında aynı konumdan aynı anda geçen araçlar K'nin ivmesi 3 metre bölü saniye kare, L'nin ivmesi 2 metre bölü saniye karedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Burada birazcık işlem yapacağız. Çünkü iki tane bilinmeyen var. İki tane bilinmeyen olunca işler azıcık uzayabiliyor. Hız zaman grafiğinde eğimin ivmeyi verdiğini bilmemiz lazım. Bir de altta kalan alanın yer değiştirme miktarını. Bunları dikkate alarak yazalım. Bakın şuraya teta diyorum. Şuraya da alfa diyorum. Hız zaman grafiğinde madem eğimi veriyor bakın AK diyorum. AK karşının yani şurası 30 eksi V kadardır. 30 eksi V'yi T'ye bölüyorum. Bu değer 3 metre bölü saniye kare olarak verilmiş. Yani bu değer 3'e eşittir. L için yazıyorum. Bakın ona da AL diyorum. Karşı V bölü T'dir. Onun değeri de neye eşitmiş? Bakın verilmiş 2 metre bölü saniye kare. Şu yukarıdaki değeri şöyle yazabilirim bakın. 30 bölü T eksi V bölü T yazıyorum. Eşittir 3 diyorum. Şimdi dikkat edin şu V bölü T yerine 2 yazdığım zaman 30 bölü T eksi 2 eşittir 3. Bu 2 attık öbür tarafa 5. Dolayısıyla 30'u 5'e böldüğümüzde 6 saniye olduğunu buluyoruz. Ha bakın bunu bulduktan sonra işler kolay. Demek ki şu T değeri 6 saniye. T 6. Tamam, bunu bulduktan sonra işler kolay. V'yi rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü V bölü T yani V bölü 6'nın 2 olduğunu bakın şuradan görüyorsunuz. Buradan V değerinin de 12 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Çünkü L'nin hızı 6 saniye sonra 0 olmuştur ifadesini zaten bulabilmek için mutlaka şu V değerini bulmamız lazım. V değerini bulabilmek için de işte T değerini bulmamız gerekiyordu. Bunları bulduk. Şimdi bakalım artık birinci yargı ne diyor? 6 saniye sonra hız 0 oluyor muymuş? Bakalım 0 eşittir. İlk hız 12 eksi L'nin ivmesi kaçtı? 2 idi. 2 çarpı T'den T eşittir 6 saniye.
Evet, birinci yargının doğru olduğunu bulduk. İkiye bakıyoruz. Aracın ilk hızı 10 metre bölü saniyedir diyor. Yanlış. 12 olduğunu da bulmuştuk zaten. 3'e bakalım. L aracının hızı 0 olduğu anda aralarındaki uzaklık 90 metredir diyor. Aralarındaki uzaklık bakın şu üçgenin alanıdır. Ya da şöyle diyelim. K'nin aldığı yolun ya da yer değiştirmenin yamuğun alanıydı. O yamuğun alanından bakın şuradaki üçgenin alanını çıkarttığımız zaman zaten şu aradaki üçgenin alanı kalıyor. Direkt oradan da bulabilirsiniz. Ya da önce K'ninkini buluyorsunuz. Sonra L'ninkini aradaki farkı alıyorsunuz. İşi uzatmaya gerek yok. Bu aradaki fark direkt şu üçgenin alanıdır. O üçgenin alanını da şöyle buluyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban 30. Yüksekliği 6 olarak bulduk bölü 2. Bu da ne yapar? 90 metre yapar. Yani 3. yargıda doğru. Cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Beşinci soru. Doğrusal yolda t eşittir 0 anında durmakta olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 10 saniye sonra aracın yer değiştirme miktarı kaç metredir diye soruluyor. Bakın yer değiştirme miktarı sorulduğuna göre hız zaman grafiğini çizmem gerekiyor. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanda yer değiştirme miktarını verecek. Çizelim hız zaman grafiğini ve T grafiği. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verdiğini biliyorsunuz. Bakın şu alanların 5 kere 4 20 metre bölü saniye. Şuranın ise eksi 20 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Durmakta olan dediğine göre ilk hızı sıfırdan başlıyor ve 5 saniyede 20'ye çıkıyormuş. Daha sonra ne olacak? Son hızı bulmak için ilk hızla hız değişimini topluyoruz. İlk hız başlangıçta sıfırdı. Hız değişimi delta V'nin de sıfır olduğunu görüyorsunuz. Çünkü şu alanla şu alan birbirini götürüyor. Demek ki son hız yine sıfır olacak. Yani yavaşlayacak, yavaşlayacak, sıfıra inecek. Buraya da 10 diyorum. Şimdi buna göre yer değiştirme miktarını artık bulabiliriz. Üçgenlerin alanından buranın 50 metre, şuranın da 50 metre olduğunu görüyoruz. Ya da 10 çarpı 20, 200, 2'ye böl. Yani tüm üçgeni alabiliriz. Yani bunları artık bilmeniz lazım. Kesinlikle 10. sınıf öğrencisi olarak yamuğun alanı, üçgenin alanı, bunlar fizikte kullanılan matematikler. Yer değiştirme miktarı delta x eşittir 100 metre olacak. Buna göre cevap D seçeneğidir. Altıncı soru. Bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Çizelim ivme zaman grafiğini. Tabi burayı metre bölü saniye kare, zamanı da saniye olarak alıyoruz. Bakın şu artı 20 değerden eksi 20 değerine gelinceye kadar tek bir doğru var. Tek bir doğrunun tek bir eğimi olur. Hız zaman grafiğinin eğimi de ivmeyi verdiğine göre bakın şu açıya teta dediğim zaman karşının komşuya bölümüdür. Karşı kenar 40'tır. Bunu 4'e bölüyorum. 40 bölü 4. Bir defa eğimin negatif olduğunu görüyorsunuz. 4 saniye boyunca. Karşı 40. Zaman da 4 olduğuna göre A eşittir 40 bölü 4'ten 10 metre bölü saniye kare olduğunu buluyoruz. Tabii ki eksi 10 olduğunu da bilmeniz lazım. Eğim sola yatık olmasından dolayı. Eğer oradan göremiyorsanız şöyle yapıyorsunuz bakın. Son hız yerine eksi 20. Eksi aç parantez ilk hız yerine de artı 20 yazıyoruz. Bölü 4 diyoruz. Bunun sonucunda eksi 10 metre bölü saniye kare olduğunu rahatlıkla oradan da bulabiliriz. Gelelim diğer parçaya. Şurada buraya da alfa diyorum. Alfa dediğim zaman karşı kenar 20, komşu kenarda 2 olduğuna göre bunun da artı 10 olduğunu buluyorum bakın. Şuradaki değer 6, şuradaki değer de artı 10. Ya da son eksi ilk hız, son hız 0. İlk hızda eksi 20 olduğu için eksi eksi 20 artı gelmesi gerektiğini oradan da rahatlıkla bulabilirsiniz. Grafiği bu şekilde çiziyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. 7. soru. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. 12 saniye sonra aracın hızı 10 metre bölü saniye olduğuna göre t eşittir 0 anındaki hızı kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Yani tersten verilmiş. Önce tabii hız değişimini bulmamız lazım. Şuradaki alanların cebirsel toplamına bakmam gerekiyor. 4 kere 5 20. Buranın 20 metre bölü saniye olduğunu, buranın da bakın şu 8 ile 5'in 8 kere 5 eksi 40 metre bölü saniye olduğunu, delta V'nin ise alanların cebirsel toplamı eksi 40'tan delta V'nin eksi 20 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Pekala, son hız neye eşitti? İlk hızla hız değişiminin toplamı. Bunu delta V eşittir V son eksi V ilkten V sonu çekerek bunu yazıyorduk. Hocam bu formül nereden geldi demeyin. Bilindik bir durum. Son hız verilmiş bakın. Artı 20, artı 10. Buraya yazıyorum. İlk hız bana soruluyor. Yani V0 soruluyor. Artı delta V. Delta V'yi eksi 20 olarak bulduk. Parantezi açıyorum. Eksi 20. Açık açık yazıyorum bakın. İşaret kargaşası olmasın diye. Buradan V0'ı çektiğimizde eksi öbür tarafa attık. 30 metre bölü saniye olduğunu bulduk. Cevap D seçeneğidir. 8. ve son soruyu çözüyoruz. T eşittir 0 anında aynı konumda bulunan K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K ve L araçlarının konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şuraya dikkat edin. Aynı konumda bulunuyor. Şimdi C şıkkında aynı konumda mı? Hayır. Biri artı x, biri eksi x. Yine D de öyle. E şıkkı da farklı konumlarda. Biri artı, diğeri eksi x konumda olduğu için o şıkları hemen atıyoruz. Geriye kaldı iki şık. Bakın konum zaman grafiğini çizerken şuna dikkat ediyoruz. Olayı tersten düşünüyoruz. K'nin hızı pozitif ve azalan. O halde öyle bir parabol çizeceğim ki eğimi azalan olacak. Yani yatıklaşacak giderek teğetler çizdiğimde ayrıca sağa yatık olacak. Yani eğimin işareti pozitif olacak. Çünkü konum zaman grafiğinde eğim hızı veriyor. Tersten düşünüyorum bakın. O halde şöyle bir parabol olması gerekiyor. Teğetler çizdiğim zaman giderek yatıklaşacak bakın. Teğetler şöyle bir teğet, şöyle bir teğet, şöyle bir teğet giderek azalıyor. Tamam. Tam T anında da artık oraya çizdiğim teğet yatay konuma geliyor. Çünkü eğimi sıfır olması lazım. Bu K için, L için de dikkat edin. Eksi yönde hareket ediyor. Eksi yönde ne yapmış? Yavaşlayan hareket yapmış. O halde öyle bir parabol çizeceğim ki eğimi sola yatık olacak ve üstelik eğimi azalan olacak. Bakın bu parabolün de şöyle olması gerekiyor. Check-up'ını yapalım. Bakın çizdim, sola yatık, çizdim, sola yatık ve Giderek de yatıklaştığını görüyorsunuz. Bu da L'ye ait bir grafik. Zaten bu parabolleri gördükten sonra dikkat edin. K ile L, A ile B şıkları yer değişikliği var. Bu şekilde rahatlıkla eğim kavramını kullanarak hız zaman grafiğinin konum zaman grafiğini çizebiliyoruz. Cevap A seçeneğidir. Evet sevgili gençler, 5. testi de çözdüm. Bundan sonraki dersimizde peş peşe sabit hızlı ve bir boyutta sabit ivmeli hareketle ilgili bütün testleri peş peşe yükleyeceğim. Ondan sonra serbest düşme hareketin konu anlatımına geçeceğim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.